ATV ekranının duygusal macerası Ateş Kuşları'nın sevilen oyuncusu İlayda Alişan bu hafta Dizi TV'de sorularımızı yanıtladı. Merak ettiğimiz çok şey var. Yanına gidelim ve hemen başlayalım. Sevgili İlayda, sorularımıza hazır mısın?
Hazırım. <laughs>
Seni izlemeyi çok seviyoruz. Oyunculukta harikasın. Peki işin dışında yapmaktan keyif aldığın şeyler nedir?
Galiba sosyalleşmek ya, arkadaşlarıma, aileme vakit ayırmak, köpeğime vakit ayırmak, spor yapmak falan gibi şeyler.
Evinde hayvan dostların olduğunu biliyoruz. Bize biraz bahseder misin? Hayvanlarla aran nasıl?
Evet, evde değil, burada da var şu an. Sette her gün benimle sete geliyor, karavanda takılıyor ben sahnedeyken. Çok seviyorum hayvanları. Kedim de var benim, köpeğim de var. Gerçekten tarifi yok, onlara duyduğum sevgiyi tarif edemem. Çok özeller, hiçbirine zarar gelmesin. Hepsini elimizden geldiğince koruyalım lütfen. <laughs>
Just about gave up on love, walking on the tightrope of love. I say, help me, somebody save me. Then through the tunnel I did see the light. No need to be mystified or blinded. That's when I decided, oh, I'm not gonna break my heart.
İlayda Alişan'ın tarzını nasıl tanımlıyorsun?
Aslında benim kafam çok karışık bu konuda. Biraz moduma göre giyinmeyi seviyorum ama rahat ettiğim şeylerin içinde daha iyi hissediyorum kendimi. Ya mesela tight, eşofman, böyle beni sıkan, rahatsız eden şeyler giymeyi sevmiyorum. O yüzden daha böyle konfor alanına düşkün biriyim, daha rahat şeyler giyiyorum. <laughs>
With you. Come with me, take my hand. We'll spread happiness across the land. Oh.
Herkesin hayır demekte zorlanacağı bir yiyecek vardır. Seninki hangisi?
Patates kızartması. Diyette de olsam önümde patates varsa dayanamayıp yiyorum. <laughs>
Çok yoğun bir tempo yerini güzel bir tatile bırakmak üzere. Senin tatil tercihlerin nasıl?
Kış tatili yapmayı sevmem. <laughs> Yaz tatili yapmayı seviyorum. Yazında daha sakin yerlere gitmek ve dinlenmek bana daha iyi geliyor. O yüzden biraz kafa tatilcisiyim diyebiliriz.
Baby, I'm looking at you. You're the prettiest girl in the room. I know I'm not the only one. All the other boys want you Too. Old jeans and those eyes. You don't even try now, do ya? I'm praying I'm your type. I'll be anything.
Çocukluğuna ait hatırladığın en güzel şey nedir?
Yazlığımız vardı şeyde, Ayvalık'ta. Oradaki anılarımı çok seviyorum yani. Çok küçüktüm ben, ufaktım. Çok güzel zamanlarım geçti. Orayı diyebilirim yani.
I heard that summer song, it made me wanna shout. I feel it rising up, I'm gonna let it out. Ooh, that's what I do.
Sevgili İlayda Alişan, en büyük sırdaşın kim?
Ablam.
Ablanla yaşlarınız yakın mı?
Hayır, 9 yaş var aramızda ama çok çok özel bir bağımız var aramızda. Her şeyimi paylaşırım, anlatırım ona.
Hayatındaki güzellikler için kimlere teşekkür etmek istersin?
Aileme galiba ya. Anneme, babama, ablama <laughs> deyip ağlasam ya şimdi. <laughs> Duygulanıp.
Sun shines so bright, there's no need to wait for the rain. Don't you see my heart is beating fast? And I know you will for a long, long time. You're the one I need 'cause you make me feel so alive.
Arkadaşlarına sorsak seninle ilgili en çok neden şikayet ederler?
Of. Bayağı şeyden şikayet ederler herhalde ya. Şu sıralar yoğunluğumdan şikayetçiler çünkü hiç görüşemiyoruz. <laughs> Birbirimizi çok özlüyoruz. Onun dışında bazen şey yapabiliyorum. Aklımdan geçeni direkt söyleyebiliyorum. Dobra olabiliyorum. Belki bu konuda bazen şikayetçi oluyor olabilirler. Ama yapacak bir şey yok. <laughs>
İlayda, korkuların ve takıntıların var mı?
Korkularım elbette var. Sevdiklerimi kaybetmek gibi mesela. Takıntım da var. Mesela çift sayı takıntım var. Radyonun ya da televizyonun sesini açacaksam asla asla tek sayıda bırakmam. Beni yakından tanıyanlar da bilir. Bayağı şeyim yani, bu konuda obsesifim. Başka yok galiba şu anda aklıma gelen. Sayı takıntım var ama büyük var hem de. <laughs>
Nasıl yani? Biraz açar mısın?
Yani sayıyla alakalı her şeyde mesela bir şeyi atıyorum şey gibi, bu şimdi sizin kulağınıza komik gelecek ama atıyorum şu an içimden bir dilek tutuyorum ya, onu iki kere söylüyorum. Hani bir kere değil iki kere söylüyorum gibi. <laughs>
Keşke bu konuda yetenekli olsaydım dediğin bir şey var mı?
Şarkı söylemek, şarkı söyleyebilmeyi.
Hadi gel söyleyelim.
Ay biz Erdem'le <laughs> berbat şarkı söylüyoruz. <laughs> Berbat şarkı söylüyoruz.
Yeteneksiziz.
<laughs>
Yeteneksiz. Ama normalde çok güzel sesim var.
Tabii tabii, aynen.
Arkadan söyleyeyim mi? Yine utanmadan.
<laughs> Şarkı söylemek isterdim ya. Sesim rezalet. O konuda yetenekli olmak isterdim yani.
Moralin bozuk olduğu zamanlarda düzeltmek için ne yaparsın?
Müzik açıp dans ederim evde.
Söylemezsin değil mi onu?
<laughs> Bunu yapıyorum gerçekten. <laughs> Müzik açıp dans ediyorum modum yükselsin diye. Kesinlikle, gerçekten öyle.
Girl, I can't seem to help myself. I'm in love with everything you do. Girl, I can't seem to check myself when it comes to anything with you. Someone told me once that fools rush in where angels only fear to tread.
Açık sözlü biri misin? Aklındakileri kolayca söyleyebilir misin?
Bazen yani karşımdaki insana verdiğim değere göre değişiyor aslında. Çok değer verdiğim, yani çok yakınımsa çok kolay söylüyorum aklımdan geçenleri ama bana bir tık daha yüzeysel bir ilişki kurduğum birisi ise o zaman çok söyleyemiyorum.
Hayda ya, yok artık ya. Sabit abi bu da bozulmuş. Bu ne ya? Gel şunlara bir bak Allah aşkına, Merkür'e döndüm, retroya benzedim ya. Hiçbir zaman zingom çalışmıyor.
Ay, bunun iyi bir fikir olmadığını söylemiştim Ali.
Ay senin fikrin de mi vardı ya? Ben şok gerçekten. Kız abla! Heh, abla, misafirimiz varmış da. Ben mi yol ağırlayayım, sen mi ağırlarsın diye soracaktım.
Sevgili İlayda Alişan, bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak seni çok seven izleyicilerimize ne söylemek istersin?
Bütün yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Beni sevdiğiniz, sahip çıktığınız, desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni takip etmeye devam edin. Sizi çok seviyorum.
Ateş Kuşları ATV'de.
Merak ettiğiniz her şey de Dizi TV'de.
Hey, the skies are kind of gray. Let's run out in the rain and chase the clouds away.
Ateş Kuşları ATV'de.
Merak ettiğiniz tüm detaylar Dizi TV'de.
And hey, we can go insane. No need to explain. Love's a little crazy.
Ateş Kuşları ATV'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi TV'de izleyin ve izletin.
I don't wanna wait. I ain't got no shame. We're all a little crazy.